Seni burada boğazlayıp öldürürüm amına koyayım. Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum? Ha, sen gel oraya ben bekliyorum. Şey yapıyorum ananız. Ha bekle bekliyorum gel hadi buraya. Gel buraya ben seni bekliyorum amına koydum ne oldu sen? <laughs> Araba motora dahil. Ah, ben de motora motoru. tamam kaldı. Ne doğru gitsin alene ya. Arena'ya gidemiyorum şu an kanka <laughs> Gidiyorum arena'ya hadi izle Hadi gördük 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 Nasıl Bak, oynayacağız abi? Bu kalabalıklar olur mu? Amına koydum Eyit nereye gidiyorsun? salak seni aptal. Şu aptallar sizsin, aptal. Senin de var ya o anı asla Aha. Aha, dakika. Aha. Lan karşımızda bizim arabamız. Şu gelin şu arabayı bırak iki dakika. Neden ki bu? Lan şu benim kafamda delim adam var. Bu da vardı, bu da vardı. At. Ofak bir daha şeker bitince alsa. Şşş telsiz basmaya benzemez abi. Tek şey öyle de Basmaya benziyor. Abi abartma biter. Oğlum kaçma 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 lan. Oğlum o arabayla telsiz nereye kaçıyor babalarına... Sen Sen O var, ne yapıyorsun ha? sen? Ne yapıyorsun? Dur dur lan dur. Amına koyduk ki. Bu Ya bu daha sikerim demeden suratıma bir vur. Ne haber telefon kaşarım benim. Yarram at... falan. İnce adamlar ince adamlar. Kanka, adam kanka konum atmıyorum ki. Konum atmıyorum. O silahı doğru kurtuldu. Kimsiniz bizi bizim ki salak. Arkıktan geliyor lan. Ne i̇şte oldu da? Kimsiniz? Oğlum, Oğlum kimsiniz? Kimsin? Bunlar aylıklanmıyor. Kimsiniz lan? Botta falan yani? Kanka şöyle bir şey söyleyeyim. Farkta, amına koyayım Birinize sıkacağım. Yanlış anlamayın bunu. Kesinlikle amına koyayım 4 kişi aynı anda bitiriyoruz. Ebemizi mis siktiğiniz orada helal olsun. Bir şey